İyi akşamlar TSKB günlük grafik. Şimdi ayın 10'unda bir videosunu yapmıştım. Hatta bir arkadaş da çok kızmıştı orada. Bu nasıl teknik analiz kardeşim diye. <laughs> Söylenmişti bayağı bir. Çünkü şöyle diyordum yani geçmiş videolarda onu hatırlatayım. Ben böyle diyorum böyle oldu anlamında söylemiyorum. Teknik analiz böyle yapılır yani. Aşağıda 1.18 civarları destekte burada. Yukarıda da 1.40 1.41 civarlarını takip ediyorduk direnç olarak ve geçmiş videolarda şöyle söylüyordum. Tabi 1.40 direnci geçilirse yatay alan katlama ihtimalini düşünüyoruz her zaman yatay alanların, değil mi? Çanaklar, yatay alanlar bunlar katlar. Ne tarafa kırılırsa da o tarafa katlar. Yani aşağı kırılsaydı tabii aşağı kırılma ihtimalini konuşacaktık o zaman. Yani aşağıdaki o desteği konuşurduk. Burada yukarı doğru kırıldı ve 1.64 1.63 civarları da o yataylığın katladığı yerde. Yani katlama alanıydı. Dirençti. Bugün oradan bir miktar satıldı. Şimdi şunu söyleyeyim. Yani baştan yukarıyı konuşalım. Böyle ben hep destekleri konuşunca hele böyle senetlerde zılgıt yiyorum. Yani orada çok fazla tepki de gösteren oluyor. Yani senet yukarı sen ne konuşuyorsun aşağı taraf falan ama tabii normalde destek çalışırsa yukarı akım vardır. Yani hep destek önemlidir. Dirençler de tabii muhakkak önemli de önce onlara bakarsınız. Ben yine de yukarıyı konuşayım. Şimdi önümüzde 1.41 var. 1.41'i geçersek, özür dilerim 1.64'ü geçersek 1.63-64 buraları geride bıraktığımız vakit 1.83'e kadar bir alan tekrar açılıyor. Arada bir 1.75 direnci var. Onu çizmiyorum. Buradan sözle söyleyeyim. 1.74, 1.75 civarları bir direnç. 1.64'ün üstünde devam ederse de 1.83 direnci var. Oraya da geçerse zaten yeni bir video yaparız. Destek nerede aranır? Yani burada şimdi çok hani 20 üstlerini falan beklerseniz çok uzakta. 1.31'de o. Yani orasını beklemek böyle karda olan bile varsa kardan çok fazla kayba neden verir. Akım hızlı. Dolayısıyla böyle daha aceleci arkadaşlar varsa onlar daha kısa mesafedeki desteklere bakabilir. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bunun adı kuyruklu yıldız. Kuyruklu yıldızlar veya mum formasyonlarının pek çoğu Borsa İstanbul'da %55 ile %70 arasında tutarlılığa sahip oluyorlar. Yani genellikle ortalama %60 gibi bir tutarlılıkları var bu formasyonların. Bu kuyruklu yıldız bir kar realizasyonun yani gelme ihtimalinin güçlü olduğunu gösteriyor bize. Tabii ertesi gün için, yani yarın için. Dolayısıyla hani kuyruklu yıldızlar görüldükten sonra bir miktar satıcı ihtimali artıyor. Olur mu? Bakın %100 demedim dikkat ederseniz. Ortalama 60 civarı bir tutarlılık vardır bu işte. Eğer olursa tabii burada çok parası acele olanlar varsa yani onu söyleyeyim, 1.43'ün bozulup bozulmadığına bakabilirler. Ama genel olarak 1.41 1.40 civarları takip edilir. Altına satış olmadıkça burada altında kapanış olmadıkça bu fiyatın 1.40, 1.41 seviyesinin altında yukarı doğru akımın devam ettiğini varsayarız. Onu da söyleyeyim. Yani dolayısıyla en yakın destek bu. Ya daha aşağı destek beni ilgilendirmiyor. Orası çok yakın, bana da yakın geliyor diyen varsa 1.30, 1.32 takip edilir. Altına giriyorsa tabii pek hoş olmaz. Tabii şunu anlıyorum yani ben mesela geçen sefer o biraz kızan bir arkadaş vardı işte, yani o böyle teknik analiz mi olur falan diyen, onu da anlıyorum. Yani ben şunu duymak istiyor çoğu insan. Hani şurada al, şurada sat gibi. Ama böyle olur yani çizersiniz yatay alanı, kırılana kadar da takip edersiniz. Nerede alırsınız? Destekte alırsınız yani kalkıp da dirençte de almazsınız. Yani burada mesela işte aylarca takip etti herkes. Bakın burada Nisan ayında düştü bunun içine. 1.19. Geldi 1.41. Bir daha bir salıp arada bir destek yaptı. 1.41, 1.42. Tekrar 1.20. Tekrar 1.39, 1.40. Bakın aynı şey. Yani bu grafik size diyor ki kardeşim bak beni burada al. Burada da sat grafiğidir bu. Yatay alanlar. Yani ille sat değil de geçemiyorsam sat. Kalkıp da şimdi 1.40'da bunu 1.35'te alan adam üzülüyor sonra tabii. Diyor ki yani şimdi mesela o arkadaş dediğinde böyle mi olur? Böyle olur. Ya bu ben ne diyeyim? Şöyle mi diyeyim yani grafiği açayım. 1.20'de al kardeşim. Bekle biraz. 1.38 gelir, 1.39 gelir, 1.40 gelir. Öyle ben diyemem ki ben kimim zaten. Bir yatırım danışmanı değilim ki öyle bir şey söyleyeyim. Ben teknik olarak <clears throat> al sat tavsiyesi de veremem yani. Öyle bir şeyim yok. Haddim de değil zaten öyle bir şeye. Dolayısıyla grafik budur. Bu alanın içine düşmesi yani her halükarda çok öyle hoş karşılanacak bir şey değil. Tabii bu hareket kimden geliyor onu bilmiyorum. Bir piyasa hareketi midir yoksa şu sol taraftaki gibi kişilere dayalı, gruba dayalı bir hareket midir onu bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Piyasa hareketi ise eğer oldukça hacimli bir hareket olduğunu da görüyoruz bunu. Ciddi bir hacmi var burada. Yani bu olumlu normalde ama bu birden artan değil de birden arttığı zaman bir miktar şey gelebiliyor arkasından. Çok yükselince hacimler ufak tefek bazen satışlar gelebiliyor. RSI 88. Şimdi burada da hani böyle geniş geniş anlatayım. Grup hareketi ise bu. Piyasanın genel hareketi değilse bir önemi yok. RSI hiç bakmayın bile açıp. Mektubu okunmaz. Arkada biz burada yapmadım yani işte bir kişinin hareketiydi bu. Yani bir banka, hem de bütün bankalar kan ağlarken üstelik tek başına kalktı, 96'ya gitti RSI. Olacak bir şey mi? Yani normal şartlar altında borsada bir senedin RSI'nin 96'ya gelmesi için şirket özelinde çok büyük gelişmeler olması lazım. Bakın öyle böyle değil yani. İşte çok büyük bir gruba satılıp bir şey vardır yani. Şirketin değerini böyle 2'ye katlayacak bir şey bulursanız 2'ye 3'e o sebep olabilir ancak buna. Ya da böyle kişiler, gruplar sebep olur. Bir piyasa hareketi ise 88 RSI yine oldukça yüksek bir RSI seviyesi. Normalde bir miktar kar realizasyonun başlayacağını bize gösteren bir seviye, başlayabileceğini gösteren bir seviye. Tabii çok güçlü bir alanda onu söyleyeyim. MACD'de pozitif göstergeler böyle yorumlanabilir.
Bunların dışında önemli ve özel bir şey yok. Bakalım, önemli olan tabii ileride bu yükselişin devam etmesi. Yani istikrarlı bir şekilde devam etmesi. Ben isterim, onu söyleyeyim. Özellikle 2 liranın üstüne bir gidiş olursa çok fazla insan şurada maalesef çok mağdur kaldı. Paraları da eridi açıkçası. Hem senetten eridi hem enflasyondan, kurdan eridi. Birçok insan da zararını çıkartmış olur. Herkese iyi akşamlar.